İyi günler. Zeynep Arat.
Evet.
PTT'den geliyorum ben. Kimliğinizi alabilir miyim? Teşekkür ediyorum.
Bir şey değil.
Devletimizin gönderdiği yardımınızı getirdim. Öncelikle şu kimliğinizi teslim edeyim size. İmza rica edeyim. 4, paranızı sayacağım. 200, 400, 600, 800, 1000, 1100.
Çok teşekkür ederim.
Güle güle harcayın.
Allah devletimizden de sizden de bin kere razı olsun.
Sizden de Allah razı olsun.
Allah işinizi rast getirsin.
Allah razı olsun. İyi günler diliyorum.
Kul sıkışmayınca Hızır yetişmiyormuş.
Evet. İyi günler. Hatice Bağbaşı.
Evet, benim, buyurun.
Kimliğinizi alabilir miyim öncelikle? Kimliğiniz.
Ben dört gözle bekliyordum, yalan yok yani. <laughs> Dört gözle bekliyordum. Evet. Bir kere başvurdum, sağ olsun verdiler. Bu ikinci başvurmam. Bekliyordum, dört gözle bekliyorduk. Bunu bekliyoruz. Acil ihtiyacım 2 aylık kiram var, 500 milyon zaten ona gidecek. Faturalarım var, 139 milyon lira elektrik. Yani onlar sıfırlanacak. Başka. Allah razı olsun, ne diyeyim. Allah olmayanlara da versin.
8 senedir PTT'de çalışmaktayım. Devletimizin bu zor günlerde halkımıza gönderdiği sosyal yardımları halkımıza biz ulaştırmaktan çok mutlu oluyoruz tabii ki. Kapıyı çaldığımızda, kapıyı açtıklarınızda bizleri gördükleri zaman gözleri gülüyor vatandaşlarımızın. Bunlar bize yetiyor. Biz bunları gördükçe mutlu oluyoruz.